Şivan Kahya, kimler toprağını sattı? Kimler işini bırakıp fabrikaya girmiş biliyor musun?
Vallahi ağam, zeytini kaldırmak için adam bulmakta çok zorlandık. Tarlada biz çalışıyoruz, parayı ağalar alıyor. Biz de kendi cebimizi düşünüyoruz diyenler işi bıraktı. Fabrika daha iyi yevmiye veri diyenler oraya yazdırdı kendini. Ah ağam ah. Para araya girince gönül borcu unutuldu. Başı sıkışan toprağını sattı. Ekip biçtiğiyle karnını doyuramayan da yetti artık bu rezillik deyip tarlasını, toprağını elden çıkarttı. Önünü sonunu düşünen yok ki ağam.
Kabahatin çoğu bizde Şivan. Artık bu düzen değişmeli. Eşitsizliğin olduğu yerde huzur olmaz.
Çalışanlar azalınca büyük toprak sahipleri çok huzursuzlandı. Olanlardan dolayı seni suçladılar. Hatta Firuz ağamın bile kanına girdiler. Firuz ağam da bu olanlardan dolayı çok öfkelendi. Hatta senin yanına geldiğimi duyunca babam bile çok kızdı ağam.
Demek öyle.
Ağam, sana bir şey diyeceğim ama kusuruma bakmayacaksın he?
Söyle Şivan.
Ağam, Firuz ağam evimden içeri adım atmasın dedi senin için.
Artık bu iş çok uzadı Şivan. Yarın bütün aşiretin büyüklerini, erlerini topla. Meclis toplansın. Ali Ağa da başkanlık yapsın. Dananın kuyruğu kopsun artık.
Baş üstüne ağam.